Merhabalar sevgili öğrencilerimiz. Yazılı Havuzu kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda Türkçe dersi altıncı sınıf ikinci dönem birinci yazı sorularını birlikte çözeceğiz. Yazımızın P D F'ini ücretsiz olarak indirebilir. Önce P D F'inden yazımızı çözüp daha sonra videomuzu izlerseniz sizin için daha faydalı olacaktır. Videomuza beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyoruz. Birinci sorumuzu çözerek yazılımıza başlayalım. Hangi cümledeki altı çizili sözcük mecaz anlamda kullanılmıştır? A şıkkında kapıya iki kat boya vurdum. B şıkkı burada zengin maden yatakları var. C şıkkı derin hayallere daldı. D şıkkı ben yalnız milli takımı tutarım. Mecaz anlamlı sözcük demek gerçek anlamından tamamen uzaklaşarak yepyeni bir anlam kazanan sözcüklerdir. Doğru cevabımız C şıkkı sevgili öğrencilerimiz. Buradaki derin sözcüğü gerçek anlamından tamamen uzaklaşmış, mecaz anlam ilişkisi kurmuştur. A şıkkındaki kapı sözcüğü gerçek anlam, B şıkkındaki maden yatakları sözcüğü de terim anlamlı bir sözcüktür. Terim anlamlı sözcükler de bilim, sanat, sporla ilişkilendirilerek bir sözcüğün kullanılmasıdır. İkinci sorumuz şöyle. Bu parçaya göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz diye sormuş. Metni okuyalım. Sağlıklı bir birey günde iki dört su bardağı yani yarım ila bir litre süt tüketebilir. Ancak yüksek tansiyon, kalp, şişmanlık gibi sağlık problemleri var ise günlük süt miktarını kısıtlamak gerekebilir. Bu kişilere günde iki bardak süt içmeleri önerilir. A şıkkında günde en az bir litre süt tüketilmelidir. B şıkkı bazı hastalıkları olanlar günlük süt tüketimlerini sınırlandırmalıdır. C şıkkı sağlıklı bireyler günde en fazla dört su bardağı süt tüketmelidir. D şıkkı kalp hastası bireyler günde iki bardak süt içebilir. Doğru cevabımız A şıkkı sevgili öğrencilerimiz. Günde en az bir litre süt tüketmelidir. Burada e, sağlıklı bir bireyin iki ila dört su bardağı süt tüketmesi gerektiği veya yarım litre ile bir litre arasında süt tüketmesi gerektiğinden bahsediyor. Yani kesin olarak bir litre süt tüketmesi gerektiği anlamını biz bu paragraftan çıkartamayız. B, C ve D şıkkını paragraftan çıkartabiliriz.
Gelelim üçüncü sorumuza. Üçüncü sorumuzda bu metnin türü aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Metnimizi okuyalım. Sabah ezanına doğru Bursa Ulu Cami'ye vardık. Ulu Cami ihtişamı ve mimarisiyle göz kamaştırıyordu. Caminin içine girince duvarlardaki hat yazıları olsun, caminin içindeki havuzu olsun şaheserdi. Her yeri buram buram tarih kokuyordu. Abdesti içerideki havuzda aldım. Bir kenara oturup kafamı havaya doğru kaldırdım ve muhteşem bir görüntüyle karşılaştım. Caminin yirmi tane kubbesi vardı. Her birine hayran kalmıştım. Sabah namazını kıldıktan sonra hat sanatıyla yapılan yazıları incelemeye başladım. Sevgili öğrencilerimiz, bu yazı türü gezi yazısıdır. Gezilip görülen yerlerin anlatıldığı, beğeni, bazen de beğenilmeyen durumların yazıya aktarıldığı yazı türüne biz gezi yazısı diyoruz. Diğer yazı türlerinden de kısaca örnekler verelim. Örneğin anı, uzun yıllar önce yaşanmış bir olayın anlatıldığı yazı türüdür. Eş anlamlısı hatıradır. Anılar genellikle e, topluma mal olmuş kişiler tarafından yazılır. E, bilim adamları, tar- tarih, tarihte önem kazanmış kişiler anılarıyla karşımıza çıkabilir. Masal, olması mümkün olmayan olayların anlatıldığı yazı türüdür. Tekerlemeyle başlar, güzel dileklerle bitirilir. Mektup ise e, duygu ve düşüncelerimizi içeren yazıların olduğu belli bir tarihle yazılan yazılara da mektup diyoruz. Dördüncü sorumuz da şöyle. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde öznel bir anlatım kullanılmıştır demiş. Öznel anlatım, kişiden kişiye göre değişebilen, ispatlama gerekliliği olmayan yargılardır. Bence diyebileceğimiz ifadelerdir öznel yargılar. Nesnel yargılar ise kişiden kişiye göre, göre değişmez, ispatlanır ifadelerdir. Bu soru tipine çok sıkla karşılaşıyoruz. Ee, öznel anlatım, nesnel anlatım diye de sorabilir. Kanıtlanabilirlik açısından farklıdır gibi şeklinde karşımıza çıkabilir. A şıkkı şöyle diyor. Mersin Karadeniz'de yer alıyor, ispatlanır, nesnel. Yazılıya hazırlanmak için kampa girdi, ispatlanabilir, nesnel. Bu mahallede yaşamak güzeldir. Benim için güzel ama senin için hiç güzel olmayabilir. Öznel bir ifade. Doğru cevabımız C şıkkı olacak sevgili öğrencilerimiz.
Beşinci sorumuzda bir metin sorusu. Bu parçanın konusu aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Parçayı okuyalım. Dünya her geçen gün daha da fazla ısınıyor. Bu ısınmanın nedeni onun üzerinde yaşayan bir canlı türü, insan. İnsanın yaşamını sürdürmek için gerçekleştirdiği etkinlikler yeryüzünün sıcaklığını hissedilebilir ölçüde artırıyor. Fabrika bacalarından çıkan dumanlar ve araçların egzozları atmosferde güneşten gelen ısının tutulmasına, yani sera etkisine yol açıyor. Çalıştırdığımız her elektronik alet, ulaşım ve ısınma için kullandığımız her yakıt küresel ısınmayı artırıyor. Metnimizin konusu çok belli. Sizin de bildiğinizi tahmin ediyorum. Tabii ki doğru cevabımız Bursa, yani küresel ısınma olacak sevgili öğrencilerimiz. Altıncı sorumuz. Bu hikayenin ana düşüncesi aşağıdakilerden hangisidir? Bir gün kurbağalar yarış yapıyormuş. Hedef yüksek bir kulenin tepesine çıkmakmış. Arkadaşlarını seyretmek için toplanan kurbağalar yarışmacıların kulenin tepesine çıkabileceğine inanmıyormuş. Bu yüzden de zavallılar hiçbir zaman başaramayacaklar diye bağırmaya başlamışlar. Yarışmaya başlayan kurbağalar teker teker yarışı bırakmışlar. İçlerinden sadece biri inatla kuleye tırmanmaya çalışıyormuş. Bu kurbağa sonunda kulenin tepesine çıkmayı başarmış. Diğerleri kurbağanın oraya nasıl çıktığını merak etmişler. Bir kurbağa ona yaklaşmış ve sormuş, bu işi nasıl başardın? O anda fark etmişler kuleye çıkan kurbağanın kulaklarının duymadığını. Ana düşünce sevgili öğrencilerimiz, metinden çıkardığımız yargı, metinden çıkardığımız derstir. Ve genellikle ana düşünce metnin sonunda yer alır. Bu bir zorunluluk değildir tabii ama genellikle beşinci, altıncı sınıf düzeyindeki metinlerde ana fikri son cümlelerde aramakta fayda var. Şıklarımızı okuyalım. A şıkkında insanlar yetenekli olduklarını düşündükleri işlerle ilgilenmelidir. Burada yeteneğe dair hiçbir e, bilgiden bahsedilmemiş. O yüzden A şıkkı olamaz. B şıkkı çevreden gelen olumsuz mesajlar kişinin başarılı olmasını engeller. Evet sevgili öğrencilerimiz, büyük ihtimalle cevabımız bu şık olacak. Ama biz yine de diğer şıkları da bir okuyalım. C şıkkında başkalarının düşüncelerine önem vermeyenler başarısız olmaya mahkumdur. Hayır, tam aksine buradaki e, başarısız kurbağalar hep başkalarının düşüncesine önem vermiş ve bu yüzden başarısız olmuş. D şıkkında insan ulaşamayacağı hedefler belirleyerek zaman kaybetmemelidir. Bu da metinle tamamen çelişen bir şık. O yüzden e, okurken de anladığınız üzere cevabımız B şıkkı olacak. Çünkü burada Kurbağamızın kulakları duymadığı için çevreden gelen olumsuz mesajları da duyamıyor ve başarılı oluyor bu sayede. Yedinci sorumuz şöyle. İçin sözcüğü aşağıdakilerin hangisinde neden sonuç ilgisi kurmuştur? İçin bir edattır sevgili öğrencilerimiz. Pek çok anlam ilişkisi kurabilir. Bize burada neden sonuç ilişkisi sormuş. Sebep sonuç da diyebiliriz. Aynı anlama geliyor biliyorsunuz. A şıkkında sana yardım edemediğim için çok üzgünüm. Neden çok üzgünüm? Cevabımız sana yardım edemediğim için. Yani burada bir neden anlamı vardır. Doğru cevabımız A şıkkı. Ee, diğer şıkları da bir bakalım. İşe gitmek için erkenden kalktım. Burada bir amaç ilgisi kurmuş. İşe gitmek amacıyla erkenden kalktım. C şıkkında seni ziyaret etmek için buraya kadar geldim. Burada da bir amaç ilgisi kurmuş. Ziyaret etmek amacıyla. D şıkkında sağlıklı büyümek için bol bol süt için. Sağlıklı büyütmek amacıyla bol bol süt için. Diğer şıklarda amaç ilgisi kurmuş sevgili öğrencilerimiz. Sadece A şıkkı neden sonuç ilgisi kurmuş için kelimesi. Sadece amaç, sonuç ve neden sonuç ilişkisi kurmaz. İçin edatının cümleye kattığı farklı anlam özellikleri de vardır. Bunu da bilmenizde fayda var. Gelelim sekizinci sorumuza. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde kişi, şahıs zamiri kullanılmıştır diye sormuş. Zamir ismin yerini tutan sözcüklerdir. Cümlede isim kullanmayız. İsmin yerine zamir kullanırız. Zamirleri kendi aralarında kişi zamiri, işaret zamiri, belgisiz zamir, soru zamiri gibi çeşitlere ayırırız. Bize burada kişi zamirini sormuş. Kişi zamirleri ben, sen, o, biz, siz, onlar sözcükleridir. Aynı zamanda kendi sözcüğü de hem kişi zamiri hem de dönüşlük zamiri olarak kabul edilmektedir. Şıklarımızı okuyalım şimdi. A şıkkı olayın tüm detaylarını bize anlattı. Evet, buradaki bize sözcüğü sevgili öğrencilerimiz zamirdir, kişi zamiridir. İnsan yerini tutar. O yüzden de doğru cevabımız A şıkkı. Diğer şıklarımızı da bir göz atalım. E, kaybolan kalemimi ve silgimi annem bulmuş. Burada bir zamir yok sevgili öğrencilerimiz. Çok aramama rağmen bulamadım. C şıkkında da bir zamir olabilecek bir sözcük yok. D şıkkında onu hemen çöpe atmanız gerekiyor. Burada onu kelimesini görüyorsunuz. Bu çeldirici bir kelime. Fakat buradaki onu kelimesi kişi yerini tutmaz. Bir varlığın, bir nesnenin yerini tutar. O yüzden de buradaki kişi zamiri değil, işaret zamiridir. Doğru cevabımız A şıkkı olacak.
Dokuzuncu sorumuz da şöyle. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bu kelimesi zamir olarak kullanılmamıştır? Yine bir zamir sorusu. A şıkkını okuyalım. Bizim arabamız bu değil mi? Buradaki bu kelimesi işaret zamiri olarak kullanılmış. Bizim arabamız bu araba değil mi demek istiyor aslında. O yüzden buradaki bu kelimesi araba sözcüğünün yerini tuttuğu için bu bir işaret zamiridir. Zamirdir yani. B şıkkı, bu hangi filmden alınmış bir replik? Buradaki bu sözcüğü de bir işaret zamiridir. Buradaki replik hangi filmden alınmış bir repliktir demek istiyor. Replik kelimesinin yerini tutuyor. C şıkkında bunun yapım aşamasında bizzat bulundu. Örneğin buradaki bunun kelimesi arabanın diyebilir. E, arabanın yapım aşamasında bizzat bulundu. Yani burada da bu kelimesi araba sözcüğünü yani bir ismin yerini tuttuğu için C şıkkında da bir zamir var sevgili öğrencilerimiz. Gelelim D şıkkına. Bu yollar Roma İmparatorluğundan kalmaymış. Bakın zamirler en çok sıfatlarla karıştırılır. D şıkkında bu yollar derken işaret sıfatıdır sevgili öğrencilerimiz. Çünkü bu sözcüğü bir ismi işaret ediyor. Bu kelimesinden sonra bir isim gelmiş. Bu kelimesi yollar sözcüğünü nitelemiş. Yani bir ismin yerine kullanılmamış, bir ismi nitelemek amacıyla kullanılmış. Bu yüzden doğru cevabımız D şıkkıdır. Bu yollardaki bu kelimesi zamir değil sıfattır. Onuncu sorumuz şöyle. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde birleşik kelime kullanılmamıştır diye sormuş. Bizler sözcükleri yapıları bakımından basit, türemiş ve birleşik olarak ayırıyoruz. Basit sözcükler yapım eki almayan sözcükler, türemiş sözcükler yapım eki alan sözcükler, birleşik sözcükler de iki kelimenin bir araya gelerek oluşturduğu sözcüklerdir. A şıkkında Çanakkale Savaşı bin dokuz yüz on beş yılında başlamıştır. Çanak ve kale kelimeleri bir araya gelmiştir. Yani Çanakkale birleşik bir kelimedir. B şıkkı, çiçeklerin içinde gözüme ilk çarpan aslan ağzı oldu. Buradaki aslan ve ağız kelimesi bir araya gelmiş, birleşik bir sözcük olmuştur. C şıkkı, yarımadanın bütün güzelliklerini tek tek keşfetmek istiyordum. Yarım ve ada kelimeleri bir araya gelmiş ve birleşik bir sözcük olmuştur. D şıkkı, savaşın bütün yükü bizim omuzlarımızdaydı cümlesinde herhangi bir birleşik kelime yoktur. Bu yüzden doğru cevap D şıkkı olacak.
on birinci sorumuzda şöyle diyor. Yapı, yapım eki alan sözcüklere türemiş sözcük denir. Buna göre aşağıdaki altı çizili sözcüklerden hangisi türemiş sözcüktür? Açıklamayı da bize vermiş. Şıklara bakalım. A şıkkı çok eskimiş bu eşyalar, artık yenilerini alalım. Eskimiş kelimesi türemiş bir sözcük değildir. Çünkü yapım eki yok. B şıkkı yarışma için gönüllü olanlar ayağa kalktı. Doğru cevap B şıkkı sevgili öğrencilerimiz. Çünkü gönül sözcüğünden gönüllü olmuş. Lı, li, lu, lü yapım ekini almış. Doğru cevabımız B şıkkı olacak. on ikinci sorumuz şöyle. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde benzerlik anlamı katan edat kullanılmıştır? Edatlar tek başına anlamı olmayan ancak cümlede anlam kazanan kelimelerdir. Fakat edatların çok önemli bir özelliği vardır. Biz edatları cümleden kesinlikle çıkaramayız. Edatları cümleden çıkarttığımızda cümlenin anlamı bozulur. Bağlaçlarla arasındaki en önemli fark da budur zaten. Bunu lütfen unutmayalım. Bağlaçların da tek başına anlamı yoktur ama bağlaçları cümleden çıkartabiliriz. Ama edatları asla çıkartamayız. Şıklara bakalım. Samsun'a kadar arabayla geldik. Burada hem kadar edatı hem ile edatı kullanılmış. Kadar yön anlamı katmış. İle de araba ile derken araç anlamı, vasıta anlamı katmış. B şıkkı ders çalışmak için kütüphaneye gitti. Burada için edatı kullanılmış. Ders çalışmak amacıyla kütüphaneye gitti. Burada amaç ilgisi kurmuş. C şıkkı zeytin gibi gözleri vardı. Burada gibi edatı kullanılmış. Buradaki zeytin gibi gözler derken gözler zeytine benzetilmiş. Yani doğru cevabımız C olacak. D şıkkına da bakalım. İşi bitirdiğimiz gibi çıkar gideriz. Buradaki gibi edatı da cümleye zaman anlamı katmış. İçi bitirdiğimiz zaman çıkarız demek istemiş. on üçüncü sorumuz şöyle. Aşağıdakilerin hangisinde ile sözcüğü bağlaç görevinde kullanılmıştır? Buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. İle hem bağlaç hem de edat olabilecek bir sözcük. Eğer ileyi çıkartıp V koyabiliyorsak bağlaç olur. Ama V koyamayacaksak, V anlamını taşımazsa o zaman edat olmak zorunda. Şimdi bakalım. A şıkkı okuldan gelir gelmez bilgisayar ile oynuyor. Şimdi ileyi çıkartıp V'ye getiriyorum. Okuldan gelir gelmez bilgisayar ve oynuyor. Olmadı. O zaman buradaki edat.
B şıkkında bütün gün ev ile iş arasında mekik dokuyor. İleyi çıkartıyorum, V'ye getiriyorum. Bütün gün ev ve iş arasında mekik dokuyor. Evet, oldu. Yani doğru cevabımız B şıkkı. Burada bağlaç görevinde kullanılmış. C şıkkına da bakalım. Sinemaya otobüs ile mi gidelim? Burada otobüs ve gidelim olur mu? Olmaz. O zaman bu da edat. Baban ile evde kalırsan ona iyi bak. Burada babam ve evde kalırsan ona iyi bak. Cümle V getirdiğimizde anlamlı olmuyor. O zaman burada da edat görevinde kullanılmış. Az önce de söylediğim gibi doğru cevap B şıkkı sevgili öğrencilerimiz. Sınavımızın sonuna yaklaşıyoruz. Sıra geldi on dördüncü soruya. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde konuşturma, intak sanatı vardır? Konuşturma sanatının açıklamasını da yapmış. İnsan dışındaki varlıkların konuşturulması sanatına konuşturma ya da intak sanatı denir. A şıkkında fırtına yüzünden bahçedeki ağaç devrildi. Burada bir konuşturma yok. B şıkkı, onun keçi gibi inatçı olduğunu bilmiyordum. Burada bir benzetme sanatı var. C şıkkı, bilgisayara bakmaktan gözlerim çok ağrıdı. Burada herhangi bir sanat yok. D şıkkı, küçük bir çeşmeyim yurdumun unutulmuş bir dağında. Burada çeşme konuşturulmuş, yurdumun unutulmuş bir dağında çeşme olduğunu ifade etmiş. Doğru cevap D şıkkı olacak. Milli Eğitim'in hazırladığı ortak sınavlarda on dört soru çoktan seçmeli, iki sorumuzun da klasik yani kısa cevaplı sorular olacağını biliyoruz. Biz de yazılarımızı buna uygun olarak hazırladık. Son iki sorumuz şu şekilde. on beşinci soru. Aşağıda verilen cümlelerin anlam özelliklerini yanına yazınız. Amaç sonuç, koşul sonuç, sebep sonuç şeklinde. Cümlelerimize bakalım. Akşam ekmek almak için bakkala gittim. Burada ekmek almak amacıyla bakkala gittim diyebiliyoruz. Yani içini kaldırdığımızda amacıyla getirebiliyoruz. O yüzden de doğru cevabımız amaç cümlesi olacak. Şunu da lütfen unutmayın. Mak için, mek için ifadeleri görüyorsanız orada bir amaç sonuç cümlesi vardır. İkinci cümlemiz yağmur yağdığından yollar çamur olmuştu. Neden çamur olmuştu? Yağmur yağdığından. Neden sonuç cümlelerinde hem neden kısmı hem sonuç kısmı kesinlikle gerçekleşmiştir. Yollar çamur olmuş mu? Evet. Yağmur yağmış mı? Evet. Koşul cümlesi olacak son cümlemizde. Yapılan iyiliklerin kıymetini bilirsen vefalı olursun. Vefalı olmanın koşulu yapılan iyiliklerin kıymetini bilmek. Genellikle S S A şart ekini koşul cümlelerinde görürüz sevgili öğrencilerimiz. Bu S S A ekini ipucu olarak kullanabilirsiniz. on altıncı sorumuz da şöyle. Numaralanmış sözcüklerle anlamlı ve kurallı bir cümle oluşturunuz demiş.
Birinci kelime türküleri, ikinci kelime Anadolu, üçüncü kelime malıdır, dördüncü kelime ortak, beşinci kelime halkın. Doğru cümlemiz şöyle olacak. Anadolu türküleri halkın ortak malıdır. Ee, anlamlı ve kurallı olacağı için yargının sonda olması gerekiyor. Lütfen bunu hiçbir zaman unutmayın. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, yazılarınızda başarılar dilerim. Diğer yazılarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.